Turbo ve Robotların Savaşı. Metallica şehrinin pırıl pırıl caddelerinde hayat her zaman hızlı ve neşeliydi. Şehrin en hızlı arabası olan kırmızı yarış arabası Turbo için her gün yeni bir macera demekti. O gün de arkadaşlarıyla şehrin en büyük köprüsünde dostça bir yarış yapıyordu. Motorunun tatlı mırıltısı, zaferin sesi gibiydi. Tam yarışı bitirmek üzereyken dev bir gölge şehrin üzerine düştü. Yer sarsıldı ve binaların arasından, hurda metallerden yapılmış devasa bir robot olan yıkıcı yükseldi. Tek büyük kırmızı gözü parlıyor ve geçtiği her şeyi gri, hareketsiz heykellere dönüştüren bir ışın yayıyordu. Şehirde bir anda panik başladı. Arabalar korna çalarak kaçışıyordu. Turbo son anda bir ışından kurtuldu ama en iyi arkadaşlarından birinin metal bir heykele dönüştüğünü gördü. Korkmuştu ama öfkesi daha büyüktü. Bu robotu tek başına durduramayacağını biliyordu. Yardım bulmalıyım, diye düşündü ve şehrin eski sanayi bölgesindeki gizli bir garaja doğru hızla yola çıktı. Burası bilge ve yaşlı bir kamyon olan Kaya'nın eviydi. Kaya, Metallica şehrinin gördüğü her tehlikeyi hatırlıyordu. Turbo'nun nefes nefese anlattıklarını sakince dinledi. Motorunun derin homurtusu, tecrübenin sesi gibiydi. Kaya, bu robotun bir zayıf noktası olmalı, diye homurdandı. Her makinenin vardır. Garajındaki eski planları inceledikten sonra, yıkıcının sırtında, zırhının en zayıf olduğu yerde bir ana kontrol paneli olduğunu keşfetti. Ama oraya ulaşmak imkansız gibiydi. Bunun için sadece hız yetmez. Zekaya da ihtiyacımız var, dedi Kaya. Kıvılcım'ı bulmalıyız. Kıvılcım, şehrin en zeki ve en hızlı elektrikli arabasıydı. Onu yüksek teknolojili atölyesinde, etrafı ekranlar ve devrelerle çevrili halde buldular. Kıvılcım, planı duyunca hemen bir analiz yaptı. Holografik ekranlarında yıkıcının verileri akıyordu. Sırtındaki panele ulaşabiliriz ama robotun dikkatini dağıtacak ve bize yol açacak birine daha ihtiyacımız var. Bize güç lazım. İnşaat bölgesindeki vinç'i tanıyorum, dedi Turbo. Çok güçlüdür ama biraz huysuzdur. İki araba, devasa vinçlerin ve yarım kalmış binaların olduğu inşaat sahasına gitti. Vinç, devasa kancasıyla çelik bir kirişi kaldırıyordu. Vinç, başta yardım etmeyi reddetti. Bu benim savaşım değil. O canavar arkadaşlarımı heykele çevirdi, daha fazla risk alamam, diye gürledi. Ama Turbo, arkadaşlarını kurtarma umudundan bahsedince, Vinç'in motoru yavaşça yumuşadı. Pekala dedi. Ama bir şeye daha ihtiyacımız var, gözcüye. Gölge, diye fısıldadı Kıvılcım. Şehrin arka sokaklarının efendisi. Sessiz ve hızlı bir motosiklet. Yıkıcının hareketlerini, ondan daha iyi kimse takip edemez. Ekip, gölgeyi bulmak için labirent gibi dar sokaklara daldı.
Gölge bir çatının tepesinden sessizce onları izliyordu. Planı duyduğunda tek bir kelime bile etmeden motorunu çalıştırdı. Bu içerideyim demekti. Artık Metallica'nın koruyucuları takımı tamamdı. Kaya'nın garajında tekrar toplandılar. Kıvılcım yıkıcının üç boyutlu bir hologramını oluşturdu. Plan şu dedi. Gölge, yıkıcının sensörlerini atlatıp bize güvenli bir yol bulacak. Vinç, o yolda bize bir rampa inşa edecek. Kaya, tüm gücüyle yıkıcıya kafa tutarak dikkatini dağıtacak. Sonra, diye devam etti Turbo, ben o rampayı kullanarak havalanacağım. Kıvılcım da tam o anda benim üzerimden fırlayıp yıkıcının sırtına konacak ve onu etkisiz hale getirecek. Plan tehlikeliydi ama başka şansları yoktu. Operasyon başladı. Gölge, bir hayalet gibi sokaklarda süzülerek yıkıcının etrafında dönen küçük gözcü robotları fark etti. Elektromanyetik bir şok dalgasıyla onları sessizce devre dışı bıraktı ve ekibe temiz bir rota bildirdi. Gölgenin belirlediği terk edilmiş meydanda Vinç hemen işe koyuldu. Yıkılmış üst geçitlerden ve çelik kirişlerden saniyeler içinde mükemmel bir rampa inşa etti. Her parça, turbonun maksimum hıza ulaşması için özenle yerleştirilmişti. "Şimdi sıra bende," diye kükredi Kaya. Şehrin ana meydanına daldı ve en gürültülü kornasıyla yıkıcıya meydan okudu. "Hey hurda yığını! Gücün yetiyorsa beni yakala." Dev robot, tüm dikkatini bu cesur yaşlı kamyona verdi. Yıkıcı, Kaya'ya doğru bir adım attığında, vinç rampanın arkasına geçti ve onu devasa gövdesiyle sabitledi. "Rampa hazır Turbo! Bütün gücünle gel!" diye bağırdı. Turbo, motorunu daha önce hiç olmadığı kadar güçlü kükretti. Lastikleri asfaltta iz bırakarak vinçin rampasına doğru inanılmaz bir hıza ulaştı. Gözlerini hedeften bir an bile ayırmıyordu. Turbo rampadan havalandı. Bir an için Metallica şehrinin üzerinde uçuyor gibiydi. Tam o anda, sırtında bekleyen Kıvılcım, roket iticilerini ateşledi ve ondan ayrılarak yıkıcının sırtına doğru süzüldü. Kıvılcım, mükemmel bir zamanlamayla yıkıcının sırtındaki kontrol paneline kondu. Küçük robotik kollarını çıkardı ama bir sorun vardı. Panel, parıldayan bir enerji kalkanıyla korunuyordu. "Kalkanı aşmalıyım," diye düşündü Kıvılcım. Hızla kabloları analiz etti ve kalkanın güç kaynağını buldu. Robotik kollarından birini bir maşa gibi kullanarak bir enerji geri besleme döngüsü oluşturdu. Bir kıvılcım patlaması oldu ve kalkan ortadan kayboldu. Artık panel savunmasızdı. Kıvılcım ana güç kablosunu çektiğinde yıkıcıdan büyük bir gürültü geldi. Dev robotun kırmızı gözü söndü ve olduğu yere yığılıp kaldı. Aynı anda şehre yayılan bir enerji dalgasıyla tüm donmuş arabalar eski renkli ve canlı hallerine geri döndü. Şehir meydanı, neşeli korna sesleri ve motor gürültüleriyle doldu. Metallica şehri kurtulmuştu.
O gün, sadece Turbo değil, Kaya, Kıvılcım, Vinç ve Gölge de şehrin kahramanları olarak alkışlandı. Farklı güçlerini birleştirdiklerinde, hiçbir şeyin imkansız olmadığını kanıtlamışlardı. Metallica'nın koruyucuları, gün batımında şehrin en yüksek köprüsünden korudukları huzurlu şehri izliyorlardı.